Fizik bükücü, fizik çözer, Metin çözer, Modern Fizikolog'a hoş geldiniz. Gaziantep Prime Kurs'tan merhabalar diyoruz kardeşim. Sen de bir merhaba de.
Merhaba.
Merhaba dedikten sonra kapattık. Tamam. Şimdi sorulara geçelim. Ne? Ağırlık merkezi ile ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar.
Hı hı.
Diyor ki G ağırlığındaki silindir türdeş bir sistem şekilde konumda dengede. Bu durumda cismin tabanını etkeden sıvı basınç kuvveti F.
Hı hı.
Peki F kaç G'dir?
Hocam birden büyük olması lazım ki kaldırabilsin.
Mesela birden
Yani G'den büyük olması lazım. G mesela 1 desek.
bir desek o zaman bunlar olmaz. Büyük. Mesela bu da büyük, bu da büyük.
Hı hı.
Ne olacak o zaman? Mesela şu anda büyük olsa ben bu kalemi kaldırıyorum bak.
Hı hı.
Bu kalem uyguladığım kuvvet bu kalemin ağırlığına eşit mi?
Yok, daha büyük.
Yani daha büyük olsa yukarı çıkar. Böyle bunu
Ha, eşit olduğu için sabit duruyor, tamam.
işte eşit, eşit kardeşim. Eşit olduğu için sabit duruyor.
Hı.
F eşittir G.
Hocam ama eşit olsa ortada bir yerde durmaz mı yolun aynıymış gibi?
Bak. Eşit olması ne demek? Dengede kalması demek.
Ha.
Peki mesela diyelim şöyle bir cisim olsun. Bu cisme uygulanan kaldırma kuvveti, şu kaldırma kuvveti diyorum. Alttan uygulanan sıvı basınç kuvveti tine F üssü diyelim. F üssünün değeri için ne diyebilirsin? G'ye eşit mi, G'den büyük mü?
Hocam G'ye eşit olur.
Hayır, işte bu da G'den büyük. Niye?
Neden?
Bir de üstten bir basınç kuvveti var.
Ha.
Bir cisme etki eden kaldırma kuvveti bu basınç kuvvetlerinin bileşi. Ama burada üstte bir şey yok.
Hı hı.
Direkt kaldırma kuvveti F. Ama burada mesela diyelim ki şu F1 olsun, bu F2 olsun.
Hı hı. Hı
Kaldırma kuvveti F2 eksi F1'dir.
hı. Hı.
O da G'ye eşittir. O zaman F2 mutlaka G'den büyük.
Tamam.
Ha, bunu buraya attın. F2 eşittir G artı F1. F2 G'den de büyük, F1'den de büyük. Ama F1 ile G arasında kesin bir şey söyleyemez.
Hı hı.
Evet, oku bakayım.
Öğretmen derste dikdörtgenler prizması biçimindeki bir cismi taşma düzeyine kadar hücre sıvıyla dolu kaba atıyor. Cisim şekildeki bir dengede kalıyor demiş. Yani işte taşma seviyesinde bir miktar sıvı taşırıyor.
Evet. Evet.
Cismin ağırlığı 8 Newton. Cismin alt yüzeyindeki sıvı basınç kuvveti tamam 12 eksi 4 zaten 8 olur. Taşan sıvının ağırlığı da zaten 8 Newton olur. Bunun ağırlığı kadar olur. Öğretmen öğrencilerden yorum yapmaları istediğinde cisme etken kaldırma kuvveti 8 Newton. Hocam zaten ikisinin bileşkesi olduğundan dolayı 8 Newton olur.
Heh. Aynen. Şurası. Heh.
Hı.
Cisme etkiyen kaldırma kuvveti cismin alt yüzeyindeki sıvı basınç kuvveti ile cismin üst yüzeyindeki sıvı basınç kuvvetinin farkına eşittir. Bu doğru zaten. Cismin üzerindeki dengelenmiş kuvvetler ağırlık ve sıvının kaldırma kuvvetidir. Evet hocam, zaten dengelenmiş kuvvetler böyle oluyor. Ama şey üstüne etki eden kuvvet de sayılır mı S'in dediği?
Şimdi cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir ama şimdi cisim sıvının kaldırma kuvvetidir. Dengelenmiş kuvvetler. Oğlum dengelenmiş kuvvetler diye bir şey mi var ya?
Ağırlık.
Cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Yani net kuvvet sıfırsa cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir.
Hı hı.
Ama hele bir dakika dur. Şuraya bir bakalım. Bir altta var, üstte var. Dolayısıyla dengelenmiş kuvvetler ağırlıktır ya da kaldırma kuvvetidir demek yanlış olur.
Bir de hı hı.
Çünkü üstten de bir kuvvet etki ediyor. Dolayısıyla Esin biraz böyle bir karıştırmış olayı. Şimdi, evet, Aliye ile virgül diyelim.
Aliye ile virgül doğru ama. Hı hı.
Evet kardeş.
Buna göre cisme etki eden kaldırma kuvveti kaç F'dir demiş. Şimdi bir sıvıda şekildeki bir dengede bunun durumda K silindirinin üst yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvveti F'tir demiş. Yani şimdi
Bu sıvı basınç kuvveti F eşittir P çarpı S değil miydi?
hı hı.
Buradaki basınç P ise buradaki basınç kaç P? Yüksekliğe bak, 3H değil mi?
Ha, aynen.
O zaman 3P.
Hı hı.
O zaman bu F eşittir P çarpı S ise burası 3P'si değil mi?
Hı hı.
Yani 3F. 3F'ten F'i çıkarttım.
2.
Bu kadar. Evet kardeş, yine bir paragraf sorusu.
Ahmet öğretmenin sınıfta yaptığı deneyde çok şaşırmıştı. Öğretmen suyu K ve L cisimlerini bırakmış, K ve L şekildeki bir dengede kalmış diyor.
Evet.
Ahmet'e göre su K cismini L'den daha çok kaldırmış olduğundan suyun K cismine L'den daha büyük kaldırma kuvveti uygulaması gerekir. Öğretmen ise K ve L'nin batan hacimleri eşit olduğundan suyun K ve L cisimlerine uyguladığı kaldırma kuvvetlerinin eşit olduğunu, cisimlerin denge durumlarının cismin yoğunluğu ve ile sıvının yoğunluğuna bağlı olduğunu söylemişti diyor.
Evet, böylece Ahmet bu derste. Şimdi burada kaldırma kuvveti daha büyük olduğu için bunun yukarıda değil de öz kütlelerden dolayı, değil mi?
Aynen. Hı hı.
Evet, Ahmet bu derste ne öğrenmiş?
Cismin sıvının yüzeyinin yakınlığı ile kaldırma kuvveti arasında bir ilişki yoktur demiş. Yani zaten bunu söylüyor.
Evet, yoktur.
Bu doğru olur. Bir cisme sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti cismin sıvıya batan hacmiyle doğru orantılıdır diyor. Not zaten var.
Evet, onu söyledi.
Cisimlerin sıvılı denge durumları cismin yoğunluğu ile sıvının yoğunluğuna bağlıdır. Onu zaten onu da söyledi. 3.
Evet. Evet.
Öğretmen sınıfta yaptığı deneyde bir cismin ağırlığını ve şekil 1'deki boş L kabının ağırlığını dinamometre ile ölçmüş ve cismi taşma düzeyine kadar su dolu kabına yavaşça bırakmıştır. Cisim kapta şekil 2'deki gibi dengede kalmıştır diyor. Öğretmen L kabını taşan su ile birlikte ağırlığını da ölçerek tahtaya diyor şunları yazmıştır diyor. Cismin ağırlığı 12'ymiş. L kabının ağırlığı 15 Newton'muş. L kabı ve taşan suyun ağırlığı. Hocam o zaman buraya 10 Newton'luk su taşıyor L kabına.
Heh. Bu ne diyor? Diyor ki yorumlarını yapmıştı. Buna göre hangi öğrencilerin yaptığı yorumlar doğrudur? Aha, buna göre konuşalım. Ve kalemimizi açalım.
Hocam taşan sıvının ağırlığı 10 Newton çünkü 15-25 fark.
Evet, aynen.
Suyun cisme uyguladığı kaldırma kuvveti taşan sıvının ağırlığına eşittir ve 10 Newton'dur. Ama hocam şimdi 12 Newton 10 Newton eşit olmaz ki.
Olmasın, zaten olmayacak. Çünkü batmış. Her zaman kaldırma kuvveti yer değiştiren sıvının veya taşan sıvının ağırlığıdır.
Ha. Hı hı.
Evet. %100.
Hı. Zaten. Cismin ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyük olduğu için cisim batmıştır zaten.
Evet.
Doğru. Üçü de oluyor.
Evet. Güzel. Haydi güzelim, soru çözelim. Hadi.
Buna göre bu cisimlere etki eden kaldırma kuvvetlerinin büyüklükleri diyor. Hocam kaldırma kuvvetlerinin büyüklükleri şöyle olur. Cismin sıvının içindeki kalan bölümüne göre oranladığımız zaman K eşittir M olur. Ama L'ye biraz daha az etki eder. Çünkü L'nin sıvının içinde kalan hacmi diğerlerinden daha az.
Şimdi bak canım kardeşim. Bize eğer hacimler verilseydi yaptığın söylediklerine katılırdım. Ama bize kütle verilmiş. Kütlelerine bakacağız. Şimdi K, L, M. K'nın kütlesi ne? M, M değil mi?
Hı hı.
L'nin kütlesi ne? 3M. Bununki ne? 2M.
Hı hı.
He. Şimdi yüzen ve askıda kalan cisimlere etki eden kaldırma kuvveti ağırlığına eşit değil mi?
Hı hı.
O zaman L'ye etki eden kaldırma kuvveti 3mg, yani 3G.
Hı hı.
K'ya etki eden kaldırma kuvveti G.
G.
M'ye etki eden kaldırma kuvveti ise
2'ye 2M'den küçük.
küçüktür 2G olsun.
Hı hı.
Bir kere bu durumda F'le en büyük değil mi?
Hı hı.
Aha bunu sil, bunu sil. Çünkü bu hani 2M'den küçük ne olduğu da belli değil.
Hı hı. Şurası.
F'lerin en büyük olduğu tek şık Bursa.
Hı hı.
Evet, ne demiş?
Öğretmen bir cismi içinde türdeş sıvı bulunan taşma yüzeyine kadar dolu kaba atmış ve cisim şekildeki gibi dengede kalmış diyor. Öğretmen Arşimet prensibine göre taşma düzeyine kadar dolu bırakılan kaptan bir cisim etken kaldırma kuvvetinin eşit olduğunu hatırlatıp öğrencilerden yorum yapmalarını istemiştir diyor. Hocam zaten burası şey olduğu için direkt konudan bahsettiği için okumadım. Buna göre aşağıdaki öğrenci yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Cisme sıvı tarafından uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir diyor. Hocam yani şimdi şöyle ağırlığına ama batan hacminin ağırlığına eşit olur.
Komple cisim yüzüyor ya da askıda ise kaldırma kuvveti ağırlığı eşittir.
Hı
Çünkü FK yukarı, G aşağı.
hı. Hı.
%100 bu doğru. Evet.
Cismin taşıdığı sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşittir diyor.
Bu doğru.
Hocam cismin ağırlığına eşit değil de kaldırma kuvvetine eşit oluyor.
Zaten kaldırma kuvveti de bak cisim bu durumda tabi. FK her zaman, kaldırma kuvveti her zaman taşan sıvının ağırlığı değil mi? Trabzonspor. O da bu durumda cismin ağırlığına eşit. Dolayısıyla cisim yüzüyorsa kaldırma kuvveti yani taşan sıvının ağırlığı cismin ağırlığına eşittir. Yüzüyorsa bu da doğru. Batsaydı yanlıştır.
Hı hı. Cismin taşıdığı sıvının hacmi cismin hacmine eşittir diyor.
İşte bu kesin yanlış.
Aynen.
Çünkü bak sadece şu batan hacim kadar yer değiştirecek.
Aynen. Hı hı.
Öbürünü de oku.
Cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür diyor zaten.
Yüzüyor.
Hı hı. Cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde zaten.
Heh.
Yoksa batar.
Yani ya yukarı çıkmalı ya aşağı inmeli.
Hı hı.
Yani cisim herhangi bir konumda dengedeyse ister yüzüyor ister askıda ister batmış olsun. Mesela diyelim ki bir cisim var batmış. Bu da dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde.
Hareket etmiyor.
Heh. Tamam. Evet.
Ağırlıkları sırasıyla G, 2G olan K ve L cisimleri taşma düzeyine kadar türdeş bir sıvı ile dolu kaba sıvı yüzeyinden yavaşça bırakıldıklarında şekildeki gibi dengede kalıyorlar demiş. Taşan sıvının toplam ağırlığı kaç G'dir? Hocam G ve 2G olan K ve L cisimleri diyor.
Evet.
Şimdi hocam buradan 2G var zaten. L'nin tamamı. Ama şimdi K, hocam zaten 3G olmaz mı? Direkt.
Üçgen tabii ki.
Aha.
Yüzen vasıtada kalan cisimler ağırlıkları kadar sıvı taşıracak.
Hı hı.
Üçgen. Evet sevgili dostlar, Gaziantep Prime Kurs'tan şimdilik güle güle dedik. Mevzuları biliyorsunuz.